Partimizden pankart indirdiniz, öyle değil mi Murat Bey? Partimizden pankart indirdiniz, öyle değil mi? Yasak dediniz. Ondan sonra savcılıktan biz pankartımızı geri aldık, öyle değil mi?
Savcı talimatıyla aldılar.
Tamam, savcılıktan biz geri aldık. Ama her halükarda bize sorun çıkarıyorsunuz. Yani bu görev aşımı. Bu görev aşımı yani. Hayır. Bakın BDP Kadın Meclisi yasak bir meclis değildir arkadaşlar. Gayet legaldir. Böyle yapmayın lütfen. Geriyorsunuz her zaman.
Yok.
Her zaman geriyorsunuz.
Öyle bir şey yok. Evet. Öyle bir şey yok. Siz
Arkadaşlar arkaya doğru korteje geçelim. Doğru değil ama. Doğru değil. Pankartımızı lütfen geri getirin. Yani illa onun için de mi dava açalım, geri alalım?
Yani siz teşebbüslerinizde bulunursunuz.
Hiç doğru değil ama hiç. Yani her platformda, her halükarda sessiz kalmamızı istiyorsunuz. Bu doğru bir şey değil ama.
Yok. Bakın kocaman bir pankart var burada.
Hayır, istediğimiz pankartı asarız.
Açılmış durumda.
Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir.
Evet.
Şimdi siz kolluk kuvvetleri hukuku aşıyorsunuz ama.
Yok, öyle bir şey yok.
Görevinizi aşıyorsunuz.
Ya Fatma Hanım, adliye şu anda bakın.
Olmaz ki ama.
Adliye açıp gidip şey yapabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Geri çalışalım arkadaşlar.
Hazır mıyız arkadaşlar? Jin, Jiyan, Azadi! Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Efendim?
Geriye.
Bir yere. Şey mi? Kes.
Evet, kes.
Evet. Şimdi evet. Bu şekilde büyük pankart açarak, sloganlarla, şeylerle gösteri yürüyüşü şeklinde gitmenize müsaade edilmiyor şu an.
Şimdi
Yani bu her zaman olan bir şey mi?
evet, biz KESK olarak 8 Mart'ta demokratik bir şekilde haklarımızı, anayasal haklarımızı kullanarak bu yürüyüşümüzü gerçekleştirdikten sonra bir basın açıklaması yapmak istiyoruz.
Bugüne mi özel bir durum? Biz dün Zafer Bey'le de konuştuk. Yani Zafer Bey dün biz anlattık ne yapacağımızı. Şimdi bugün de bu.
Tamam mı?
Yani şeyleri indirin, pankart ve dövizleri indirin, slogan atmadan Karakoyun İş Merkezi'ne gidin.
O zaman niye yürüyelim?
Orada tekrar bunları açıp orada sloganlarınızı atıp basın açıklamanızı yapabilirsiniz.
Trafikle ilgili bir ihlal yok. Kaldırımdan trafiği işgal etmeden yürüyoruz.
Yani talimat veriyorum şu anda. Benim bu konuda yapacak bir yorumum yok.
Şimdi yasa var. Eğer yasaları konuşuyorsak yasa var. Yasal olarak da bu bizim en demokratik hakkımız.
Yani şimdi bu tartışma bir konusu. Yasal olarak hakkınız mı değil mi ayrı bir konu bu.
Evet.
Yani şu anda talimat böyle.
Ya bu ilk defa yapılan bir şey değil ki.
Bu idari bir düzenlemedir.
Talimatın yazılı tebliğ edilmesi gerekiyor. Şu an trafiği işgal etmeden kenardan bu şekilde yürüyebilir, basın açıklaması alanına girecek.
Yok zaten şu anda fiziki olarak sizin engellenmeniz zaten nedir? Müsaade edilmediğinin şeyidir. Açık bir göstergesi zaten kamera var.
Olur mu? Önceden tebliğ etmeniz, bildirmeniz gerekiyor.
Sizin müracaatınız var mı bununla ilgili?
Basın açıklamalarında müracaat gerekmiyor.
Bunun için bir
Biz yapmıyoruz.
Tamam, basın açıklaması yapabilirsiniz zaten.
izne gerek yok.
Direkt orada yapabilirsiniz. Ama buradan bu açık böyle mesafeye yürüyüp yani bu gösteri yürüyüşü olarak
Yani ne fark var arada? Dün arkadaşınız geldi, biz içeriğini anlattık.
Değil. Zafer Bey'e anlattık.
Size de iletildi bu.
Bilgini verdim. Evet, bu ilgili iletildi.
evet ama şimdi bu ilin yöneticileri şu anda bunu bu şekilde müsaade etmiyor.
Hayır, yazılı 24 saat önceden tebliğ etmediği sürece hiçbir geçerliliği yok. O yüzden arkadaşlar yani gerçekten 8 Mart yasa dışı hiçbir faaliyet yok.
Biz
O yönde de sizin de kolaylaştırıcı olmanız gerekiyor.
Ya hukuk münakaşası yapmıyoruz şu anda. Ben size idarenin şeyini söylüyorum.
Sorun çıkarıcı değil.
Yani siz de daha sonra hukuk münakaşası yapalım. Ben şeyi söylüyorum şu anda. İdari olarak gelen talimatı söylüyorum. İdarenin düzenli yetkisi var mı yok mu onu tartışılır.
Tamam, biz yürürüz. Biz yürürüz.
Adliyeler açık.
Yasal bir işlem yapılacaksa da yapılır.
Avukatlar var, yani savcılar var. O ayrı mesele. Diyoruz ki şunları kapatın, slogansız, pankartsız olarak oraya.
Tamam, biz yürürüz. Arkadaşlar yasal işlem yapın. Yasal işlem yaparsınız.
Ama müsaade edilmeyecek ki işlem yapmak için. Yani siz buradan gidemezsiniz şu anda.
Yok. Yok.
Yani şu anda talimat öyle.
Yasal işlem yaparsınız.
Talimat öyle. Talimat öyle.
Arkadaşlar kararımızı değiştirene kadar biz de burada kalacağız.
Mustafa yapma Mustafa.
Bunu açıklamaları yani
Yani yasal tahkikat dahi yapmayı yeterli görülmüyor. Yasal şey yapmak. Bunun yasada bir yeri yok zaten. Çok çok yasal şey başlatırsın. Savcılığa verirsin. Ama ben engelliyorum.
protesto etmek amacıyla 10 dakikalık oturma yürüyüşüne davet ediyorum hepinizi. Oturma yürüyüşüne.
8 Mart direnişimiz yaşasın! 8 Mart direnişimiz yaşasın! 8 Mart
Önce yürüyüş, sonra bir basın açıklaması. Fakat her zaman karşılaştığımız uygulamalarda olduğu gibi bugün yine antidemokratik bir uygulamayla karşı karşıyayız. Ve bunu şiddetle kınıyoruz. Şimdi basın açıklamasına geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz geniş alalım istersen.
New Yorklu kadınların 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren düşük ücretlere, uzun çalışma saatlerine, insanlık dışı çalışma koşullarına baş kaldıran kadın işçilerin yarattığı mücadelenin bayrağını taşımak için bugün alanlardayız. Bugün 8 Mart, kadınların birlik, mücadele, dayanışma günü. Biz kadınlar taleplerimizi dile getirmek, her türlü baskı ve sömürüye karşı çıkmak için alanlardayız. Bugün 8 Mart'ın resmi tatil edilmesi için bir kez daha alanlardayız.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Kamu hizmetinin özelleştirildiği, esnek, kuralsız, güvencesiz, performansa dayalı çalışmanın yaygınlaştığı, iş yükümüzün her geçen gün arttığı bir ortamda torba yasası, sağlık sigortası, genel sağlık sigortası ve kanun hükmünde kararnameler ile düşük ücretle çalıştırılmaya zorlanmakta ve işsizliğe mahkum edilmek istenmekteyiz. AKP hükümeti bir yanı ile piyasacı, diğer yanı ile muhafazakar politikaları biz kadınlar için toplumsal yaşamdan dışlayarak eve hapsetmeyi hedeflemektedir. Bugün uygulanan neoliberal politikalarla kamusal hizmetler paralı hale getiriliyor. Hükümet adına, hükümet kadın erkek eşit değildir ve kadının yeri asıl yeri ailesidir anlayışıyla politikalar üretmeye devam ediyor. Son olarak Kadın Bakanlığı'nı kaldırıp yerine Aile Bakanlığı'nın tanımlanması da bu anlayıştan kaynaklanıyor. Bizler bugün Kadın ve Eşitlik Bakanlığı'nın kurulması için alanlardayız. Bizler bugün hem evde hem işte çalışan kadınlara erken emeklilik, ev kadınlarına zorunlu sağlık sigortası ve 50 yaşında koşulsuz emeklilik işlerinden çalışan sosyal olanaklar kadın ve erkek çizgi gidilmeden Kadına yönelik şiddete son! Kadına yönelik şiddete son! Devrim, Nurşat, Hülya, Belkıs, Güldane ve Büşra'yız. Korkmuyoruz, susmuyoruz. Taleplerimiz için alanlara çıkmaya devam edeceğiz. Buradan bir kez daha ilan ediyoruz bunu.
Kesli tutsaklar onurumuzdur.
Kesli tutsaklar onurumuzdur. Kesli barışa ülke. Savaş politikalarına karşı savaş sürecinin barışa evrilmesi ve ülkemizde hakların Çin, Rusya, Azerbaycan, Kazakistan, Moldova'nın da bulunduğu 21 ülkede 8 Mart
Azadi! Jiyan! Azadi! Jiyan! Azadi! Jin şer naxwazin. Şer naxwazin.